Merhaba sevgili dostlarım, ben Emre. Bugün Team Fortress 2 oynayacağız. Tamamımıza başlayalım. Dostlarım size açtığım oyun modunu gösterip saldırı savunma bütün haritalar açık dostlarım. Hemen aramaya başlıyorum. Acaba hile mi var oyunda ya? Adam nasıl yazıyor onları anlamadım dostlarım. Hile olabilir hile de oyunda. Oyunda hile olabilir. Aa, dostlarım oyunda hile var, çıkıyorum hemen. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz TF2'de hileler bitmiyor. Neyse sonraki maçımıza geçelim dostlarım. Yine de oyuna odaklanıyorum dostlarım. Yorumlara yazmayın yani kötü oynuyorum diye. Biliyorum ben kötü oynadığımı. Hiç yani gerek yok böyle yazmanıza. Evet, hemen şuradan bir gidelim tekrardan. Adam güzel öldü. Helal olsun. Tam kaçarken vurdu. Atlayamadım yine. Medin'i alacaktım senin. Bekle sen. Birene. Evet. Oyuna bir şey oldu dostlarım. Oyuna bir şey oldu. Anlamadım. Ne oldu oyuna? Luck but don't catch will explode and crash the server. Oh, dostlarım oyuna hacker girdi galiba. Oho. TF2'de hileler daha da güçlenmiş. Dostlarım gördüğünüz gibi server'ı bile hackleyebiliyorlar galiba. Bunları locklayabiliyorlar. Bozabiliyorlar serverları demek. Vay be. Dostlarım ben şu anda gördüm. Harbiden bak server hackledi o adam ya. Server'ı şey yaptı. Evet dostlarım. Yani dostlarım TF2'de o kadar hile var ki adamlar artık nasıl desem server'ı bile hacklemeyi başarmışlar. Çökertmeyi başarmışlar. Bak burada yazıyor zaten. Bak don't catch will explode. Server yani dostlarım zaten biliyorsunuz açıklamama göre server işte çökertmek anlamında bir şey yazmış. Bir daha açalım dostlarım. Anlamıyorum yani o TF2'de niye bu kadar? Yani Team Fortress 2'de hile var. Bu var ne yapıyor? Oyunda güvenlik sistemi yok mu? Bir şey mi yok? Anlamadım. Bu watch niye bir şey yarıyor? Anlamıyorum dostlarım. Bilmiyorum. Şimdi bakalım hemen.
Güzel güzel. Güzel killim geldi. Evet geldi. Asist yapmışım bir yere. Şuradan atlayalım. Spider'dan galiba. Dur bekle. Sen burada. Medik yok mu? Evet dostlarım, medik yok galiba oyunda. Bakayım. Medik yok. Oo, bayağı kötü olmuş dostlarım. Medik yok maçta. Şu oyunda bir de hile olması dostlarım, bir de güncelleme gelse oyunda 10 numara 5 yıldız olacak oyun ya. Öyle diyeyim size. Bir de hile olması şu oyunda ya. Dediğim gibi. Dostlarım de videonun başına atacağım zaten o hile yerlerini. Adam sunucuyu bile hacklemeye çalışıyor ya. İnsanları lag oyunu sunucu çökertiyor yani. O hackleme dedim, sunucu çökertmiyor. Adam nasıl yapıyor anlamıyorum. Yani inanılmaz yani. Yani bunu nasıl yapıyorlar anlamıyorum. Ben yine öleceğim. Üçlenmiş. Şey yapalım. Bilgimiz yok bu arada dostlarım. Öldü mü? Öldü. Güzel. Siz bir geri gidin hocam. Ben geldim çünkü. <laughs> Öyle rastgele roket atarım. Korkun biraz. Güzel. Güzel. İleri doğru adamlar buraya bir gelmiş. Spy gelmiş bir tane. Spy. Spy'ları sevmem. Kim sever zaten Spy'ları? Hiç kimse sevmez. Anca oynamayı severler. Nasıl zor karakter zaten. Gelin bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Bir tane soldier. Öldüler. Çok kötü oynuyorlar yani dostlarım. İnanamıyorum bu kadar kötü bir maça geldi mi? Benden de kötü oynuyorlar aslında. Yorumlar çok önemli dostlarım. Bu oyuna devam etmemi istiyorsanız videolar falan yorumları yazın dostlarım. Devam edeceğim oyuna. Seri haline getireceğim. Güzel olacak.
Evet dostlarım, adamı indirdi. Bu da öldü. Evet güzel dostlarım, hepsini aldım neredeyse. 16 puan. Bölgeyi ele geçiriyor bir tane spy. Güzel, onu da başkası aldı. Bu arada dostlarım, oyuna bazen odaklandığım için konuşmayı unutuyorum. Kusura bakmayın. Daha çok kill almak için. Oynamak için. Lütfen kusura bakmayın dostlarım. Ama yine de iyi oynayamıyorum. Onun farkındayım. Yorumlara yazmanıza gerek yok dediğim gibi. Yazmanıza gerek yok. Yani ben kötü oynuyorum. Farkındayım. Evet, sonunda bir medik geldi dostlarım. Oyna. <laughs> Güzel oldu medik gelmesi. Atlayamadım zaten 2'de 1. Ne kadar kötü olduğumu görüyorsun zaten. Solcuda ben bir canlı gidiyor. Hop, bölgeyi bırakamam. Adam herkese vurdu. Helal. Evet dostlarım, şimdi saldırıdayız. Birazdan kapılar açılacak ve saldıracağız. Ben biraz geri kaçayım şimdi. Karşıda Uberlehi var. <laughs> Güzel de Uberlehi. Uber'i bittikten sonra dostlarım. Bayağı güzeldi. <laughs> Tank tutarken. <laughs> Hala aklımda. Evet. Soldier da ölsün. Medic de ölsün. Bölgeye hemen ele geçirdik zaten. Ne yapıyor orada Heavy? Neyse, Heavy'yi bırakacağım. Ben buraya aldım. Hemen bölgeye ele geçirdik zaten dostlarım. Oo, Pyroman geldi. Hop. Ohoho. Öldüm galiba. Hadi işte. Baya kötü vurdu adam ya. Çok pis vurdu. Neyse. O Belleğiler tehlikeli dostlarım. Bakalım hemen şuradan. Oradan bir tane skor. Bir tane orada şey var. Turret var. Git şu Rocket Jump'ını. Nasıl adamlar yapıyor anlamıyorum. Ya tam yapamıyorum. Başkasını gördüm, ona sıkıyorum. Ama sıksam daha iyi olur. 10 canım kaldı zaten.
Adamı da uzaktan roket atıp vuramıyorum ya. Neyse. Spy mi? Sen spy olursun diyorum ama spy değilmiş. Bakalım ben şu ileri giden dostlarım. O bir tane burada Angel gördüm. Eski main'im benim. Öldüler hemen eski günlerim. Ben hep Ranger oynadım değil mi dostlarım? Hatırladım. Ranger oynadım galiba. Neyse. Eskide kaldı ama. Adam kaç canı kalmış bakalım. Yine iyi canı varmış. Bölgede ele geçirdik dostlarım hemen hızlıca. Güzel. Güzel maçlar. Evet dostlarım, son maçtayız. Son atlıyoruz işte dostlarım. Havam karıştı. Hadi başla ve maç 20 saniye kaldı. Ya ne manyak elemanlar vardı ya şu hızlı oyunda ya. Ne oldu lan? Evet dostlarım, son rounddayız. Birazdan kapılar açılacak. Bana böyle dememi istemiyorsunuz, yorumlara yazın. Lütfen aşağıda yorumlara yazın. Güzel, hemen gidelim şuradan. Hemen Angel niye önden geldi anlamadım Angel. <laughs> O Uber Charge. Ama yemedi. Uber Charge yemedi. Uber Charge bana yaramadı. Hemen Uber Charge kesti, öldüm. Evet, şuradan gidelim hemen. Ya I'm charge diyorsun, bana şey vermiyorsun. Medyaya bak ya.
Al işte öldüm. Benim orada canım düşük dostlarım bana şey vermiyor. Uber değil şey vermiyor dostlarım. Can vermiyor. Adam bekletiyor ya. Heavy diye var diye. Heavy galiba. Neyse dostlarım bazen böyle sinirim bozuyor yani. Bunlar LOL meraklısı galiba. Evet LOL. <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz hocam ya? LOL yazıp misin? Anlamıyorum dostlarım böyle şeyleri. Çok saçma geliyor bana. Evet patlatalım ben şuradan. Şöyle asker roketten atayım. <laughs> Çok iyi oynadığım için. <laughs> Orada birileri olacak kesin. Oo, birisi ortayı darttı ortalığı. Ama yine eleman var orada. Ya kendime roket atıyorum ya. Mermi bitti zaten. Mermi bittiysine göre şuradan bir mermi olacak mı? Dolduramıyorum. Evet. Christian mıdır nedir? Öldü. Lol mol yazmaya devam ederler. Evet dostlarım maçı kazandık. Bayağı iyi maçtı. Ama şu elemanlar olması daha iyi olacak. Sinirim bozuluyor sadece. Bak abuk sabuk şeyler yazan elemanlar. Altı yazıyorlar bir şeyler. Neyse dostlarım. Maç kazandık şu anda. Maçımıza iyi diyelim. İyi bir maçtı. <laughs> Kim bakıyorsa artık oyunun şeylerine. Nasıl görüşümü paylaşmak isterim tabii ki de. Görüşlerimi. Bakayım kaç puan olmuş. 37 puan. 17 kill. Evet sevgili dostlarım ben Emre. Bugün TF2 oynadık. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.